Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Dayımla bir delilik yaptık. Hiç uyumadan dedik sabah suyuna gidelim. Levreye deniyoruz. Su çok durgun, o yüzden su üstü taktık. V T D aksiyonla denizi dövmeye başladık. Şu an çok sevdiğim bir maket Amfish baskın takılı bende. Dayımda da bunun aynı rengi takılı. Bakalım inşallah nasibimiz varsa bugün bir levrek kandırmayı başarabiliriz. Bu arada dün ilk videomu yükledim. Yani bu gece yüklendi video, dün çektim. İlk videoya göre biraz amatörce oldu ama güzel oldu bence. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. Bu arada ilk önce sağıma, sonra ortama, sonra soluma atıyorum. Bulunduğum yeri taramaya çalışıyorum. Abilerimden böyle öğrendim. Şimdi birazcık burayı deneyip ilerleyeceğiz. Yani bir aksiyon alırsak ne mutlu bize.
Dayı. Evet. Kaç, bırakma oğlum. Bırakma. İspendek. Bırakma. Gel. Gel. Zargana aldık. Çok güzel boy zargana. Dur. İspendek sandım da zargana atladı. İspendek sandım biliyor musun?
Şap şap vuruyor geliyor. Bir şey değil mi? Zargana alalım mı demeyecek.
Ha?
Videoluk zargana alalım mı demeyecek.
Dur, dur, dur. Salıyorum. Birazcık kanadı ama. Yemem be. Hadi git bakayım. Tüydü bile arkadaşlar. Evet. İspendek sandım, biraz heyecan yaptım da. Zargana çıktı. Devam. Evet, bugün biraz eksik geldik hava. Üstümüze sileceğiz, yıkayacağız mecbur. Devam arkadaşlar. Demek ki kaydı kapamamak gerekiyor anladığım kadarıyla. Tam alt çenesinden yemişti hayvan ama. Evet arkadaşlar, kullandığım maketten bahsedeyim. İma Lipper doksan. Bunun bir mat olan bu rengi var. Bir de bu parlak olan rengi var. Ben ilk balığımı bunun matıyla almıştım. Sonra matını kırınca parlağından satın aldım. Şu an elimde hem matı var hem parlağı var. Çok sevdiğim bir maket. Bunda biraz yara vermişim.
Su biraz dalgalandı. Çok bir dalga değil tabii ki de. Hafif bir dalgalanma oldu. V T D'den de birazcık sığ dalarlı takılmayacak bir makete geçelim dedik. Şurada yaralanmış biraz sanki. Evet arkadaşlar, ilk merayı denedik. Boş geçtik. Bugün dediğim gibi bol aksiyonsuz levrek avı. Bakalım şimdi gidiyoruz bir yerlere yine. Biraz bizimki artık salaklığa döndü. İkimiz de uykusuzuz. Dün sabahladık, bugün sabah suyuna geldik. Bakalım inşallah bir şey kandırmayı başarabiliriz. İkinci meramızı deneyeceğiz. Orada da olmazsa olaysız dağılacağız artık. Hadi merada görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Mera değiştirdik. Ya nasip dedik. Atmaya başladık. Ama bugün olmayacak gibi. Galiba kısmetsiz. Sabah taşlık bir meradaydık. Şimdi kumluk bir meraya geldik. Her yol deniyoruz. Ama levrekler tatile çıkmış herhalde. Evet arkadaşlar, az önce su bir karıştı maketin arkasından. Şu an aynı yere atıyorum. Elim ayağım titredi. Atladı ama almadı. Hadi bismillah. Hadi al oğlum be.
Tam arabaya bakıyordum. Arkamdan araba geçiyordu. O sırada suya döndüm. Maketin olduğu yer aşırı karıştığını gördüm. Ama bismillah, hadi. Hadi benim oğlum. Arkadaşlar fena bir balık dalaşıyor orada. Hadi oğlum be. Çok büyük bir balık birbirine dalaştı orada. Hadi benim be. Dayı ıslık çaldı. Ya bildiğiniz iki balığın kavgasını gördük orada. Hala atlıyor. Dayı sıyır oradan. Hadi. Hadi oğlum lütfen. Çok feci dalaştılar orada birbirlerine. O tarafa yaklaşmaya çalışıyorum. Tam oturmuştum ama bir... Evet, ufaktan geldiğim yöne doğru yürümeye başladım tekrardan. Bugün biraz aksiyonsuz bir av oluyor. Zaten <laughs> genellikle böyle oluyor da bu aralar biraz şanslıyız. Bakalım, bir tane zargana tuttuk. İspendek sandım. Bu ispendeyi alıp öpüp göndermek istiyorum. Çok istiyorum ama böyle zarar vermeyecek bir yerine takılsın istiyorum. Tabii trofe levrek de istiyorum ama çok şey istiyorum sadece. Bakalım nasipte varsa belki dönerken alırım. Belki bu hafta alamam. Belki gelecek hafta alırım. Zaten ilk balığımı sekiz ay sonra tuttum. Yani ilk levreğimi sekiz ay sonra tuttum. O yüzden umudum kırılmıyor. Sadece yoruluyorum.
Cidden emek harcıyoruz, para harcıyoruz, vakit ayırıyoruz. Karşılığını almaya başladım ufak ufak. Balık anlamında. Mutlu oluyorum böyle oldukça. Bana iyi geliyor. En önemli olan da bu zaten. Siz de görün diye videolar çekmeye başladım. Bakalım inşallah bu iş de iyi gider. Dayım herhalde arabaya gitti. Gözükmüyor şeyde.